Gibi Tower of God oynuyoruz. Uzun süredir biz Ela ile birlikte, yani kardeşimle birlikte Roblox'a girmiyoruz arkadaşlar. Hep Hippo'nun oyunlarına giriyoruz. Ondan dolayı bugün canım bir Roblox'a girmek istedi. Sonra aklıma video geldi. Hadi video çekeyim o zaman dedim. Arkadaşlar da belki istiyorlardır dedim. Sonra çektim. Bu videoyu çekiyorum. Tower of God geldi aklıma sonradan. Bence en zor olan şeyi çekeyim. Tower of God'u çekeyim dedim. Prolar bunu çok güzel yapıyorlar ama pro olmayanlar biraz çok zor yapıyorlar. Mesela ben pro muyum sizce? Sizce? Bence pro değilim arkadaşlar. Benim için de pro değilim. Sizin için de pro değiliz. Değilim <clears throat> bence. Çünkü ben pro değilim arkadaşlar. Maalesef ki. Çünkü pek iyi oynayamıyorum. Hele Tower of God'u hiç kazanamadım. Gördüğünüz gibi seviye 0 diyor. <laughs> Bazıları seviye 1000 yapmışken bakalım şuradan seviyeleri kaç yapmışlar. 24,0 10 7,200. Bakar mısınız? Benim daha 0 arkadaşlar. Yani en az benim. Bazıları da 0 ama pek oynamıyorlarsa evet. Biz Tower of Madness oynuyoruz gereğince. Yani pek zor diye bunu oynamıyoruz. Kardeşim de bunu oynamıyor. Düşüyorduk. Hayret, bu sefer üçüncüye geçtim. Hep ikinci dayanardım <laughs> arkadaşlar. Ben normalde. Hayret, hayret. Ay, en sevmediğim şey. Hop. Din. Dan. Hop. <laughs> Din. Dan. Ben parkur videolarını çok seviyorum arkadaşlar. Yani kaç tane parkur videom oldu bilmiyorum. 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 Üf, düştük arkadaşlar. Ta nereden düştük ya. Gördünüz değil mi? Yüzümü göstererek de video gelebilir bugün arkadaşlar. Bilmiyorum. Gelebilir mi? Onu da bilmiyorum. Belki odayı tanıtma videosu gelebilir bir tane bugün. <coughs> Gelebilir mi ama gerçekten bilmiyorum arkadaşlar, dediğim gibi. Çekebilir miyim, çekemez miyim söz de vermiyorum. Çekemezsem çünkü sonra suç bende olur. <laughs> Ondan dolayı ben söz vermiyorum. İnşallah çekerim arkadaşlarım. Yani buna göre bir şey denecek yok bence. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Niye arkadaşlar? Niye hep parkur videoları çekiyorsun? Yeni oyunlar böyle.
Ne isminiz bilmiyorum. Yani parkur videosu çekmeyi çok seviyorum. Oynamayı değil, çekmeyi çok seviyorum. Oynamayı da çok seviyorum gerçekten. Parkur yapmayı çok seviyorum. Hele Tower of God'da kazanmayı çok istediğim için. Arkadaşlar gerçekten bu sakın ay bu şey ya. Yalancılar. O kadar geçmiştim. Değil mi arkadaşlar? Benim kardeşim biraz hasta arkadaşlar. O yüzden bugün odayı tanıtma gelebilir mi bilmiyorum. Çünkü birazcık hasta hissediyor kendini. Hasta hem de. Hayır, süre bitme, süre bitme, süre bitme. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Özür dilerim. 2 dakika videoyu durdurdum ve ben bayağı ilerledim. Bir su içmeye gittim. Bekleyin. Evet arkadaşlar özür dilerim. Yine özür dilerim. Bir yere gittim geldim. Daha demin mavide miydim neydiydim, bir renkten düştüm arkadaşlar. Hop. Din. Den. Din. Heh. Şurada düştüm. Hop. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu an bence güzel gidiyoruz. Turuncudayız. Son iki parkurumuz. Hadi 3 dakikada bitirebilir miyiz? Bence bitiririz. Hayır ya arkadaş, Allah beni ne yapmasın ya. Ta turuncudan nereye düştüm gördünüz mü? Ta maviye düştüm. İşte ben de dün gece pek uyuyamadım. Kulağım çok kötü ağrıdı böyle. Bir acı hissediyorum, bir ağrı hissediyorum. Hangisini bilmiyorum. Çok zor. Gerçekten çok zor şey yaptım. Uyudum. Annemin bacağında uyumuşum. Normal yatınca çok kötü acıyor arkadaşlar. O kulağıma doğru yatınca. Şimdi de düz yatıyorum maalesef. Sağ kulağım acıyor arkadaşlar. <clears throat> Evet arkadaşlar, yani benim yorumum kapalı galiba. Ondan dolayı yorumlara yazamadığınız için bazı konularda konuşacağım. Yani tavşanı falan sorursanız nasıl büyütüyoruz ben söyleyeceğim. Tavşanı bir elinizle tutmayın bence arkadaşlar. Bir elinizle tutunca nedense ilk aldığınızda çok çırpınıyor böyle niyeyse. Size belki öyle yapmaz ama bize çok çırpındı ilk aldığımızda öyle tutunca. Yani bilmiyorum, çok sevimli hayvanlar bence. Ben çok sevdim. Böyle lavaş falan mı veriyorlar? Şey, yem falan orada anlatıyorlar zaten. Bu sabah akşam, bu sabah akşam bunu vereceksiniz falan diye anlatıyorlar. Ondan onları ben anlatmayacağım. Çünkü onları oradaki verenler anlatıyor. Böyle şeyleri anlatıyorlar. Çok sıktırmayın. Yüksek sesle durmasın arkadaşlar böyle süpürge gibi yani şeylerde. Çünkü biz annem süpürge falan yaparken salonu mu süpürecek? Biz odaya götürüyoruz. Çünkü korkuyormuş öyle seslerden maalesef arkadaşlarım.
Korktuğu için biz öyle şeyler yapmıyoruz. Yani çok yüksek, yani sesle de konuşmuyoruz. Bağırmıyoruz da, en önemlisi bu. Bağırmıyoruz yanında. Bağırmamak gerekiyormuş. Yanında bağırsak korkarmış arkadaş. Evet, bu da benim en sevdiğim parkur ama Ela sevmiyor bunu. <laughs> Başım dönüyor. <laughs> Ay bir türlü şuraya atlayamadık. Bakın bu sarı yere. Hop. Hop. Ya. Bakın bakın delireceğim iyice. Hop. Hop. Bakın buraya düşüyoruz hep ya. Hop. Kızım oraya nasıl atlıyorsun? Ha? Atladım. Teşekkür ederim. Evet. Sarıya nereye geçtik biz? Evet, sarıya geçmişiz. Ah, ay ya ne yaptım ben ya? Öf ya. Ta yere düştüm. Can aldılar. Allah sizden razı olsun arkadaşlarım. Yani size çok teşekkür ederim. 4 dakikada bitiririm diye düşünüyorum canlı. Hem seviyem 1 olur hem de kazanılan yerin nasıl bir yer olduğunu hiç görmedim. Bir kere görmek istiyorum orası nasıl bir yermiş. Hop. Evet, gördüğünüz gibi can aldılar. Üstte var. Hemen gidiyorum. Canlı oynayacağız. İnşallah bir yerlerine düşmem böyle. Düşersem 3 dakikada pek bitireceğimi sanmıyorum. Sanamam. Hop. Hop şöyle, hop şöyle, hop şöyle. Güzel, buradan gideceğim. Zaten oradan gittim, bir türlü yapamadım. Hep düştüm. Hop. Din. Dan. Bakın burada bir kere de geçtim. Aa! Yere düştüm. Allah beni ne yapmasın ya. Vallahi beni ya bir şey yapsın artık bana ya. Üf, ta nereden düşüyorum arkadaşlar, görüyor musunuz? Ben bu böyle davranırsam ama 3 dakikada bunu hiç bitiremem. <clears throat> Bakar mısınız? Ben bir çıkıyorum, ben bir çıkıyorum, düşüyorum. İyice delireceğim arkadaşlar. Oynayamıyorum delirmekten. Of. Vallahi bir delirme geldi arkadaşlar bana. Videoyu kapatsam mı? Hayır. Bu kadar erken kapatmam. <laughs> Evet, hemen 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 hemen. Hadi 2 dakika kaldı. Çok da hızlı sayıyor ya. Of ya. Sen hızlı saymayı görmemişsin diyenler. Evet arkadaşlar, ben hızlı saymayı görmemişim. 8 çarpı da o kadar hızlı sayıyor. Of, kulağım yine acımaya başladı arkadaşlar. Böyle çok üzülmeye devam edersem videoyu kapatacağım maalesef. <coughs> Neyse ki parkurumuz başladı. Beni takip etmek istediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Ve ben kabul ediyorum yani. İyiliğini. Ya. Hop. İlk parkur kolaydı. Yandık. Tamam, ilk parkur kolay olduğu için sorun yok.
Ha, tavşanla ilgili konuşuyorduk galiba. İşte öyle arkadaşlar yani çok huyu yok. İlk geldiğinde biz de hiç tuvaletini yapmadı. Şu anda yapmıyor. Şöyle bunun nedenini bilenler var mı ya? Gerçi bizim şu an hiç tuvaletini yapmadı yazık. Eve de yapmıyor. <clears throat> Yuvasında da hiç tuvalet yok. Hop. Din. Din dok. Dindan. Hop. Din don. Din don. Din don. Ya yine oldum. Can alsınlar arkadaşlar. İyi oluyor. <laughs> Beni seviyor musunuz arkadaşlar ya? En çok da şunu merak ediyorum. Videolarımı izliyor musunuz? Gece rutini var arkadaşlar. 56 kişi izlemiş gerçekten. Yani çok teşekkür ederim. Belki şimdi de 58 falan olmuştur. Evet arkadaşlar artık yanarsam videoyu kapatacağım. Çok da uzun olmasını istemiyorum videonun. Kazanamayayım ne yapayım. Başka bir Tower of belki yarın da aldığımızda <clears throat> tablet telefonu her gün alıyoruz. Yarın aldığımızda yine Tower of God'a girerim arkadaşlar. Onu zaman çekerim. Evet arkadaşlar ben yani dediğimi yaparım. Evet arkadaşlar hepinize öpüyorum. Beni takip etmek isteyenler de bu oyunda çok teşekkür ederim. Hemen kaç tane takipçim olduğunu da hemen bir göstereyim videoyu kapatmadan. Bakayım arkadaşlar yeni 2 kişi oldu. 26 bazen 1000 oluyor ama artık benim 26 maalesef. Evet hepinize öpüyorum. Görüşürüz.